Hepinize merhaba. Bu bir test videosudur aslında bir yerde ama neyse, bir daha hadi bayağıdır e, araç videosu çekmiyordum size. Araçtan video çekmiyordum. Bu kamerayı da aldım biliyorsunuz. Kullanıyorum kullanıyorum. Öyle duruyor. Sonunda becerdim yani. Twitter'a atarım. Hatta dur bir dakika ya, sizin ben fotonuzu çekeyim dur. Twitter'ıma paylaşayım bir dakika. Heh. Hemen şuradan Twitter'ıma paylaşayım. Bir dakika dur, çekiyorum şu anda. Gece bilmem nesi. Diyeceksiniz ki bu nedir ulan? Ee, tam videoya başlıyor herif, burada kalkmış foto çekiyor falan filan. Bundan ee, en son ne zaman oldu araç videosu size çekmeyeli bilmiyorum ama bakalım, testini yapıyorum. Şu anda hem yolu görün istedim hem beni görün istedim. Daha doğrusu siz söylediniz bunu, seni de görmek istiyoruz dediniz. E, ya öyle yapacaksın ya öyle yapacaksın. İkisini aynı anda yapamayacağıma göre ben de dedim ki böyle bir kamera yapayım. Hem beni görün hem yolu görün falan. Neyse hadi yola çıkalım, şöyle biraz dolaşalım. Ondan sonra ben de size anlatacağım şeyler var, onları anlatayım. Ee, bu da araç videolarımı ekleyeceğim. Diğer başka bir e, böyle bir şey olsun, video olsun falan. Dolaşıyorum biraz böyle random gezeceğim. Hem kamerayı test ediyorum. Sesleri falan nasıl oluyor? Ağzımda zımbırtı var görüyorsunuz. D J I Osmo kullanıyorum. D J I Osmo Action kullanıyorum. Bu arada ikincisi çıkmış D J I Osmo'nun, Action'ın. Sana da mı yol vereyim? Yeter artık. Ana yol benim. Önüne gelene yol mu vereyim? Neyse. Şimdi e, bu arada buradan galiba şey görünmüyor ya. Allah, ekranı gitti bu arada kameranın ha. Bazen kameranın ekranı gidiyor. Plakalar milakalar görünürse sorun olmuyor dediniz vallahi bana daha önce. Ee, bugün şey yaptım. Trovo isimli bir site buldum. Trovo nokta live slash, daha linkimi bile söyleyemiyorum düşünün. Trovo nokta live slash oguzsasi. Yani aynı YouTube gibi. Ee, çok çok sevdiğim bir YouTube'çunun adını burada söylersem o da D M C A'ye girer mi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi full aksesuar. Ee, sürekli düşünüyoruz, taşınıyoruz. Bekleyeceksiniz oğlum. Bekleyeceksin, öyle atlamayacaksın. Bak ne güzel geçsinler. Heh. Tatlı tatlı. Yeter lan, yine ben geçeceğim. Yeter artık. Herkes akşama kadar seni bekleyeyim. Buradan da araba geliyor. Oh, <laughs> videoya bak, ne malca la video. Bu ışığı da açmasam belki çekemeyecekti yani düzgün bir şekilde. Bilmiyorum. Oğlum bağırıyor muyum ben? Ne yapıyorum ya? İnsan var. Durayım bari. Yok lan artık duramam. Ee, şimdi Trovo isimli sitede de yayınlara başladım. Bugün e, kalktım, ne kadar yaptım? elli dakika, bir de yirmi dakika falan. Bu aparat geldiği zaman e, işte şey yaptım. E, böyle bir açmaya çalıştık. Beceremedim falan. Sinirim asabım bozuldu. Ondan sonracığıma. E, neyse yaptım sonunda, çok mutluyum şu anda. Fakat şöyle bir dezavantajı var. E, bu vakumlu, vantuzlu olduğu için falan tabii komple vantuzu haberi her seferinde çıkarmanız gerekiyor. Normalde e, bunun D J I Action Osmo iki şeyli çalışıyor, mıknatıslı çalışıyor. E, yeni çıktı, bu ay çıktı. Daha bir iki hafta falan oldu o da çıkalı. Ya da çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Review'ları falan var işte, incelemeleri var. Ondan sonracıma Öyle valla. Onun dışında ne yapayım, ne diyeceğim şimdi size bilmiyorum. Biraz böyle test videosu gibi olmuş oldu. Biraz böyle random şeyler, aklıma neler geliyor. Ha, termos aldım biliyorsunuz. İki gündür falan Twitch'te yayın yapmıyorum. iki üç gündür falan. Benim Trovo'da yayın yapmamın sebebi şu. Bildiğiniz gibi ben birçok internet sitesini deniyorum. Bu ne lan ağzımda? Oh! <laughs> Ağzımda bununla yayına başlamışım. Haberim yok diyorum. Ne lan bu ağzımda? Ağzımda bir şey var diyorum garip garip. Allah Allah diyorum. Neyse işte ana yola mı çıksak la? Boş ver şimdi ana yolu ana yolu. Ne yapacaksın ana yolu? Ya da çıkak mı hadi gel. Madem test ediyoruz bir çıkak hadi. Hayatında ana yola mı çıktın oğlum? Anca ara yolu biliyorsun oğlum. Her şeyi böyle katakulle biliyorsun oğlum. Ay. Bak sakallarıma. Hiç alışık değilsiniz değil mi beni böyle pek sakalla falan gör. Vallahi kış zamanlarında iyi oluyor. Yani soğuk soğuk falan böyle e, donuyordum. İyi oluyor. Ama şimdi annemler gelecekler ayın yirmi beşinde. beş altı gün falan kalacaklar. Ondan sonra beraber biz gideceğiz. Şey, ben gideceğim onlarla birlikte falan. Yeni taşındıkları yere. Orada kalacağım bir beş altı gün falan. Ondan sonra artık Instagram'ımı aktif olarak kullanmaya başlarım. Instagram oguzsasi. Bu videonun altında herhalde olur. Eve geldiğimde koyarım artık. Şu anda benim kaç hesabım oldu? Twitter, YouTube, younow, Twitch, Instagram, TikTok, Trovo. Hepsini tek bir yerden takip ediyorsunuz. Unutmayın. Twitter'a geldiğiniz zaman şu an dört yerde yayın yapıyorum. YouTube, younow, Twitch, Trovo. Ulan bir ölü kedi vardı yolda. Aklınızda olsun. Her birinin kendince özellikleri var. Bugün Trovo'ya baktığımızda mesela chat'in öncesini görebildik. Ee, ondan sonra işte ekranda geri sarma, ileri sarma falan vardı. Görüntü kalitesi falan Twitch'ten daha iyi. Bunu direkt fark ettiler zaten. Hemen fark ettiler yayında. Fakat yedi yüz yirmi p'den bin seksen p'ye bir on beş dakika sonra falan geçiyor. İki defadır bunu yaptı. Çok hoşuma gitti site. Partnerlik falan almaya da gerek yok. Level sistemi yapmışlar. İşte sıfır level'dan başlıyorsun. Birinci level'da direkt kanalın monetizable oluyor falan. Partner oluyorsun. Abone falan oluyorlar sana. Bilmem ne. Ben biliyorsunuz ee, banlam yani yayın yaptığım neden neden herkes gibi tek bir yerde yayın yapmıyorum? Çünkü tek bir yerde yayın yaparsam oradan banlandığımda tekrar aynı şekilde kitlemle birlikte yeni yayın yapacağım alanda sizleri toparlamam zor oluyor diye. Yani halihazırda sizi bölüştürdüm ki şu ana kadar YouTube'da da, YouNow'da da, Twitch'te de ben Twitter'dan paylaşım yaptığımda direkt takip edebiliyorsunuz. Yani ben diyelim bir yerden banlandığım zaman artık kafama takmıyorum o zaman. Diyorum ki ha şuradan mı banlandım? Direkt Twitch'e gideyim. Şuradan mı banlandım? Direkt YouTube'a gideyim. Direkt YouNow'a gideyim. Direkt Trovo'ya gideyim. Hali hazırda orada benim sizlerle birlikte bir topluluğumuz var. Bildirim alıyorsunuz falan filan. Sürekli böyle bir expand yapıyorum. Sürekli bir genişletiyorum olayı. Ondan sonra öyle valla.
Hoşuma gitti yani site. Tencent şirketininmiş. Trovo. Tencent şirketinin. Türkiye'de sadece bir kişinin YouTube'da videosunu gördüm. O da sadece nasıl para kazanılıyor falan diye şey yapmış. Benim amacım bu tamamen biliyorsunuz. Ha, pardon yani, yani şey para. <laughs> Ne oldu lan? Yani şey işte anlayın. Ee, şey nasıl gıdılı gıdılı videomu sevdiniz mi? Yandan bakış gıdılı. Şurada benzin istasyonu var. Dur gireyim sağdan ya. Arkadan da bir adam geliyor kocaman kamyonla mı arabayla mı neyle geliyor. Neyse oğlum işte öyle vallahi. Bundan sonra ayvayı yediniz. Hem böyle yolu göstereceğim hem beni göstereceğim. Çıldıracaksınız böyle, ağlayacaksınız böyle. Yeter artık. <laughs> Allah'ım ne olur yeter artık, yeter. Yeter artık, çekme video, yeter, yorulduk. Allah'ım. Vallahi hayatımda aldığım en saçma ürün bu arada. Yani nasıl yaptım ben bu hatayı bilmiyorum hala. Aldık işte. Ondan sonra ama neyse işte bak fena mı oldu yani? Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu aksiyon kameralarını aldığınızda bunları eğer mount edemiyorsanız bunların bir, bir, bir cacık hiçbir anlamı yok yani. Bak söyleyeyim size bir boka yaramıyorlar ya. Oğlum kamerayı alıyorsun. Kamerayı elinde tutmak için çubuk gerekiyor. Çubuk alıyorsun. Kamerayı şimdi yolu göstermem için gidiyorum bugün bunu aldım Amazon'dan. elli altı lira verdim, beş yüz liraya kadar olanları var. Ne, ne bok yiyorlar anlamadım. Ne yapıyorlar, neye yarıyorlar. Ulan webcam olarak kullan diyorsun. Webcam olarak bunun ikincisinde kullanılıyor. Mesela Action Cam ikide stream özelliği var biliyor musunuz? Efsane. Ha bunda da var ama bunda da sadece wireless olarak var. Onda wire olarak var. Kablolu olarak var. Ondan sonra sanki bu videoda bir şey de anlatacaktım size ama unuttum ya. Ne yapayım acaba? Videoyu kapatayım mı? Bundan sonraki şeyde mi anlatırım? Ne yapayım? Şurada bir yerde durayım, dörtlüleri yakayım da bari. Ulan tam da askerin oraya gelmişiz. Allah kasis geliyor. Bak şimdi sıçrayacağız. Bakalım kamera sıçrayacak mı? Oo bak zengin action cam'i. Oo zıplamıyor. Zıplamayan action cam değil mi? Kesin zıplamıyordur yani. Sesler falan nasıl geliyor bilmiyorum. Arkadaki cam sesi var mı bakayım? Yok galiba. Şu an bozmayalım ortamı, boş ver. Nedense cam sesi gelmiyor lan. Sağ arka camda şey vardı ya biliyorsunuz. Bir tane kasisten zıplarken böyle bir ses e, olmuştu falan. Allah Allah şu an gelmiyor. Kapalı da değil ama. Ulan açayım bir lokma dur. Ya bozulursa videom. <gasps> Şimdi başlayacak galiba. Dur bakayım. Bak başladı. Dinleyin şimdi. Şu an tam kapattım camı. Ses geliyorsa duyarsınız. Bak şimdi. Bak. Duyabiliyor musunuz arkada? Çıkır çıkır. Şu az yapıyor ama boş ver şu an ya. Ulan tam videoyu açarım zaten az olur zaten ha. İlla göt alacağım yani ha şurada. Allah'ım yarabbim. Neyse Viaport Marina'ya doğru gidiyorum. Aa, kaç dakika oldu bilmiyorum. Bundan sonra bakacağım buradan videoya bastığımda on dokuz. Şimdi tabii kamera şeyde olduğu için, camda olduğu için şey de yapamıyorum. Neredeyim şu an? Piyade okulundayım. Nikah Sarayı Kültür Merkezi, Viaport Marina. Çıkıyoruz bakalım. Neyse bu videoda böyle olsun. Hem test ettik kamerayı bu şekilde. Ee, bakalım sonuçları göreceğiz. Ne olacak, ne bitecek. Hadi bay bay, görüşürüz. Shut down. Shut down. Shut down sana. Amına.
Lan shut down. Hepinize merhaba. Ee, ben Oğuz Sasi. Bu video bundan önce izlediğiniz test videosundan üç dakika sonra çekiliyor. Ondan sonra. Şimdi dönüş yolundayım falan. Açıkçası bu kamerayı test etmek için çıktım. Demin tam videoyu başlatmadan önce vantuz düştü. Vantuz çalışmadı, aşağı düştü. Yani bilmiyorum, herhalde ilahi güçler benim bir türlü e, millet gibi arabadan size böyle video çekmem falan istemiyor mudur nedir? Başıma gelmedik kalmadı valla. Neyse gidelim şimdi, bir de dönüş yolundayız. Ne anlatayım size, ne anlatayım, ne anlatayım. Ee, valla annem ulaştı. Bundan bir yarım saat kadar önce haber verdi. Onların bir arkadaşı var annemin Macar kursundan, Macarca kursundan bir arkadaşı var. Bu ne lan, yağmur mu başladı? Yağmur başladı şimdi. Bu ne oğlum, yolun ortasında bir şey var. Ha. Ee, Macarca kursundan tanıştığı bir hanım var da e, kocasıyla beraber bundan bir altı ay kadar önce Macaristan'a taşındılar falan. Ee, orada da e, çok büyük kriz falan olmuş işte, gençler kaçıyor falan dedi. Ondan sonracığıma. Zaten haberlerde falan da görürsünüz. Son zamanlarda e, haberleri seyrettiyseniz bir üç dört gün önce de Macar Başkan Orban gelmişti İstanbul'da bir adada e, böyle yeni konstrakt edilen bir, bir bina bir şeyler var ya orada. Türk Türk topluluğu şeyi mi, etkinliği mi ne, öyle bir şey için gelmişti falan. Umarım yani Macaristan Macaristan'ı Avrupa'dan dışlamazlar. Bir tane yayınımda da söylemiştim bundan üç dört gün önce. Şu anda da kıçımdan soluyorum. Umarım vakum düşmez. <laughs> Kameranın vakumu inşallah dajink diye düşmez demin olduğu gibi. Yani elimden geldiğince sert yapıştırdım. Artık camımı kıralım. Oç. Yani cama diyorum. Pardon, vakuma mı diyeyim? Neye diyeyim işte. Hayatımızda vakumlar vakumlar eksik olmuyor. Ne diyordum şimdi? Gelen vakumluyor, giden vakum. Ne diyorsun lan? Ne var ya? Aptal aptal konuşuyor, kafana vururum ha. Neyse. Vallahi öyle. Yanardağ falan şey olmuş. Hasan Dağı varmış. Türkiye'nin en büyük ikinci volkan dağı. Ee, volkanik dağı. Hasan Dağı. Hasan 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 yan basan Hasan Dangaz yan basan. Çık artık hayatımdan. Evde çıkmıyorsun. Siktir git arabadan bari. <sighs> Rezil olduk senin yüzünden ya. İnsanlar altı dalga geçiyorlar. Arabada bile peşimdesin. Arkaya baktırıp duruyorum. Bir de kaza yapacağız burada. Aptal. Neyse. Onun dışında valla ne diyeyim? Sakallarımı keseceğim. Sakallarımdan gına geldi. Açıkçası bir üç dört gün falan daha yine böyle sakallı olacağım. Annem babam geldiğinde babam kızıyor çünkü sakallı olmama. Bizim ailede sakallı biri olmadığı için. Kızıyor, gideceğim sakalımı keseceğim. Yine böyle bebek sasi olacağım. Çıldırın. Ondan sonracığıma. Bebekliğimi sakallarımla kapatmaya çalışıyorum.
Adammış gibi davranmaya çalışıyorum falan. Erkekmişim gibi davranmaya çalışıyorum. Bir tane şey gördüm. Salak salak laflar, salak video çekmek için aptal aptal konuşuyor. Pizzacı var önümde, dur şunu sollayayım. Pizzacı ne yapıyor? Ne diyor bu? Bilmem ne kebap. Ne kadar kebapçı var etrafta ya. Amma kebaba düşkünsünüz ya. Vallahi ya, nereye baksam kebapçı kebapçı ya. Adanacı, Urfacı, dürümcü, lahmacuncu, kebapçı, pizzacı. Hep hamur hamur hamur. Ondan sonra diyor neden kocaman oldu diyor. Oğlum yağmur yağıyor. Şu araba da bir geçemedi, solumdaki araba. Geçsene oğlum. Sağıma mı geçiyorsun? Ne yapıyor bu ya? Ne anlatacağım bilmiyorum arkadaşlar. Patates gibi kaldım. Ha, bundan önceki videoda söylemeyi unuttuğum bir şey oldu. Bugün yayın açtığım Trovo sitesinin aplikasyonu, cep, cep app'i var. Cep aplikasyonu var. Trovo nokta live slash oguzsasi. Ee, linkimi daha bilmiyorum, söyleyemiyorum. Ondan sonra polis noktasına geliyoruz bu arada. Şimdi kesin polis durdurur ha. yüz kere geçiyorum buradan, polis durdurmadı. Bak şimdi polis duracak, izleyin. Arkamdan bir şey geliyor böyle garip bir adam. Ulan demin geçtiğim pizzacıymış, şeyciymiş, dürümcüymüş, ışığı çalışmıyor adamın diyorum. Bu ne lan, böyle bir garip bir şey var arkamda. Uzaylı gibi bir kafa gördüm kocaman. Dün San Andreas oynuyoruz. San Andreas'ta hile yaptım, sayenizde gittim. Polise yaklaşmamıza son yüz metre. Son doksan metre. Son seksen. Şu an durdu polis abim. Evet, bir şey demedi polis abim. Muhtemelen kameraya baktı. Gördünüz mü polis abi? Geçen gün de buradan geçmiştim bir, bir hafta önce falan. Şeyi kapat demişlerdi. Ee, sis farlarını kapat demişti. Vallahi. Çok az sis vardı, ben de açmıştım, ne bileyim. Ondan sonracığıma. Şurada benzin istasyonunda durayım da içecek bir şeyler alayım ya. Neyse işte cep aplikasyonunu indirin, programı iyi biraz şey yapıyor. Aa! Neydi şimdi salak salak şeyler, hareketler ya. Sonra oradan su atıyorlarmış da ay ıslandım hareketiymiş de bilmem ne. Velet velet, eksi yirmi I Q hareketler. Çık artık hayatımdan diyorum. Çık artık, git artık. Tuvalete giriyorum, orada bile peşimdesin ya. Böyle aptal bir video olabilir. Araba videosu çek, araba videosu çek dediniz. Al size araba videosu çekiyorum. Şimdi kesin çekme Allah'ın cezası, böyle video mu olur? Boş yapıyorsun, salak salak konular. Bir de bunlarla uğraşacağız ya. Bıktım sizden, bıktım. Vallahi bıktım. Her habire bir şey istiyorsunuz oğlum. Şunu şöyle mi yapsam, bunu böyle mi yapsam, onu şöyle mi yapsam? Kes lan.
kırk bir plakalar var habire her yerde. Bu ne? Bu da mı kırk bir? otuz dört E B B B. Yolu ne kadar görüyorsunuz çok merak ediyorum. Eve gidince bakacağım. Vallahi gidince bakacağım. Çok merak ediyorum. Bu ikinci video. Neyse vantuz herhalde yirmi dakika falan dayanıyor galiba. yirmi dakika sonra lap, lapçık diye düştü. Tam da takamadım yani vantuzun zımbırtısına. Neden bu kadar pahalı vantuzlar var anlamıyorum. Şimdi sıradaki hedefim U S B radyo almak. Radyom var gerçi burada. Sony'nin e, otuz yıllık radyosu var ama o ne öyle orada şey mi geçti? Audi mi geçti bir tane? Benzine bak altı yirmi dört, sekiz yirmi bir, sekiz yirmi dört, sekiz on beş, sekiz on sekiz. Artık mazot da pahalı oldu. Vallahi vantuz düşebilir vallahi. Ben tam şu anda düşebilir yani, hazır olun. Burası neresiymiş lan? Tersanenin oralar. Benim evin oraya doğru geliyorum şu anda. Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı. Şuradan sağdan girelim. İstikbal falan var. İbis Otel var. İbis Otel'i de merak ediyorum. Gündüz falan çektiğim videoda tabii daha net görürsünüz. Sağa solu bilmem neyi. Gündüz çekerim bir de video size. Çekerim mi dedim bu arada. Ekrem İmamoğlu İstanbul dedi dün şeyde, radyoda dinlediğimde <laughs> fark ettiniz. <laughs> Ekrem Başkanım. Ekrem Başkanımı çok severim. Vallahi çok severim, o da ayrı. Ee, ondan sonracığıma <laughs> artık insanlar hakkında bir şey söyleyemez olduk biliyorsunuz. Hemen dava ediyorlar. Hemen dava falan filan. Benim hakkımda nasıl konuşursun? Bilmem ne. Bu ne böyle lan? Otobüse bak. Ne bu? Sporcu mu bu? Cideciler mi? Dideliler mi? Ne, ne yazıyordu orada anlamadım. Cideciler mi? Dideliler mi? Çiçekçi var burada bak. Sera çorbacım var. Ulan hep öyle bir hayalim vardı. Çorbacı açma hayali. Bak ne güzel Avrupa'yı. Bak duruyorlar insanlar geçerken bak. Heh, aferin. Bak. Yine bir kırk bir plaka. Ne var oğlum burada kırk bir plaka? Herkes kırk bir plaka ya. T V. Bu T V diye kanal açanlara çok gıcık oluyorlarmış. Öyle bir tipler var sinir olan. Ne açıyorsunuz lan T V diye? Böyle bilmem ne T V diyorlar ya, bilmem ne T V. Oğuz Sasi T V falan. T V yani niye yani? Falan. Brothers T V. Neydi o da, öyle bir T V değil miydi? Ondan sonracığıma. Öyle vallahi ya. Hadi kapatayım, bu videoda böyle olsun. Salak salak video işte. Söylediniz araba videosu, çek araba videosu. Ne yapayım? Bunu da atarım dash kamera şeyine. Bak sanayiye geldim. Ulan benim kapıyı şurada yaptırayım diyorum ama camı açayım. Benim kapıyı falan şuralarda yaptırayım diyorum. Bak ne diyor? İşte oto camcı, oto bilmem neci, gazozcu, e, gazoz, <laughs> gazoz değil lan, egzoz. <laughs> Egzozcu lan, gazozcu diyorum. Gazozcu ne oğlum? Gazozcu diyor ya. Allah'ın cağlı. Gazozmuş. Ne oluyor lan, vantuz mu düşüyor? <laughs> Garip çatırdamalar geliyor yandan. <laughs> Sesler geliyor oğlum.
Neyse işte öyle. Şurada şok market var. İneyim de şok markette bir tane şey alayım. Reklam yapalım hemen. Yeşil dolar. Neydi lan o? İçecek. yedi gün mavi var ya hani, içiyorsun şirek oluyorsun. Şey oluyorsun. Şirin baba oluyorsun. Şirin baba. Şirin baba Cuma'ya gitti. Şirin baba nerede? Şirin baba Cuma'ya gitti evladım. Geldik şok markete. Bir dakika şimdi şoktan yeşil dolar geldi. yedi günden geldi. Tamam daha ne olsun. Şirinlerden gelmez herhalde. Neyse hadi bay bay. Sıkıldım. Shut down. Ulan bir kere kapan be. Ulan sadece bir kere kapanmanı istiyorum. Shut down. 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 Daha mı yakınlaşayım? <laughs> Shut down. Shut down. Shut down. Shut down. Herhalde koruması var, ondan algılamıyor. Beş kere daha söyleyeceğim. Shut down. Shut down. Shut down. Shut down. Shut down. Ananın, ananın, bacının, ananın.